Selamünaleyküm dostlar. Ben Uğur Saygılı. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üzücü bir haberim var. Aslında geçen hafta oldu olay ama cumartesi günü oldu. Biraz üzüldüm. Beni biraz bayağı bir etkiledi. Bu yüzden de video çekmedim bir süre. Hatta kanalı falan kapatmayı düşündüm. Çünkü ben, beni bayağı bir etkiledi. Biliyorsunuz Jack Russell yavrumuz gelmişti. Maalesef öldü yavru. Onun sebebine de gelince ilk götürdüğüm veteriner hani süt vermişler iki üç gün önceden. Ya şöyle anlatayım ben size. Cuma günü sabah birden yemeği kesti hayvan. Hiçbir şey yemedi. Cuma, Perşembe akşamına kadar gayet her şeyi yiyordu. Cuma günü sabah hayvan yemeği kesti komple. Sonrasında o gün veterinere götürdük. İşte Perşembe günü mü, e, çarşamba günü bir inek sütü vermiş bizimkiler. Hani biz gaz falan olduğunu düşündük. Veteriner de öyle düşündü. Ama cuma, şey, cumartesi günü sabah hayvan çok kötü durumdaydı. Kan da gelince ben hemen götürdüm doktora, anlattım yaşananları. Gece zaten hiç uyumadık o gün.
Kanla gelince gençlik hastalığına yakalandığını söyledi. Sonrasında müdahale falan yaptılar ama hani bana zaten söyledi o gün. Yani yaşaması mucize dedi. Ki demeye kalmadı zaten. O gün öldü hayvan. Nasibi o kadarmış diyelim. Hani ben üzüldüm. Gerçekten o gün akşama kadar. Belki şimdi kamera karşısında diye sıkıyor diyenler olabilir ama ben hayvanlarımı evlat niyetine yetiştiriyorum arkadaşlar. Benim için sadece köpekler değil, diğer kuşlarım da, tavuklarım da birine bir şey olsa ben üzülüyorum. O gün de gerçekten akşama kadar çok kötüydüm yani. Velhasıl böyle bir durum oldu. Nasip değilmiş diyelim. Bundan sonra zaten üçüncü veya dördüncü herhangi bir köpek kesinlikle düşünmüyorum. Bana Paşa'yla Alex fazlasıyla yetecektir. Üç köpeğimde de böyle bir sıkıntılar da yaşadım. Paşa'yı göstereyim. Paşa'yı biliyorsunuz. Paşa'da raşitizm olayı oldu. Yani o da o tamamen kendi hatamız diyeyim artık onu. Ben öyle diyorum. Çünkü hayvan kısa zincirde kaldığı için kısa zincirde kalıp kısa zincirde kaldığı için ayakları böyle bir yamulmuş. Yani eklem eklem yamukluğu da deniliyor. Raşitizm yani. Gerçek adı. Şu an bu arada et yiyorlar. Bakın birbirlerine şey yok. Alex Paşa ona müsaade ediyor. İlk zamanlar çok hırlıyordu. Hatta şu anda da sanki böyle tepki verecek gibi ama vermiyor. Bakın ayağını da şöyle yakından göstereyim. Dur oğlum dur. Hayır. Şşt. Tam tepki vermiyor dedim. Kamerada da denk geldiniz. Alex sen yedin oğlum. Git orada etin var senin. Gidip saklayacağına git ye onları. Karnını doyuruyor. Bizimkiler de yesin diye biraz fazla veriyor. Götürüyor onları, saklıyor sağa sola. Paşa'da bu problem oldu. Alex'te de biliyorsunuz gelişim problemi var. Hani hayvan boyatmıyor. Bu şekil kaldı. Neredeyse bir yaşına girecek. Yani tabi bir yaşına girecek değil. Bir ay sonra tam bir yaşına girecek. Ama o da böyle bir durum oldu. Diğer köpek de öyle oldu.
Köpekten yana şansımız yokmuş diyelim artık. Ama dediğim gibi benim için bu saatten sonra hani Allah korusun, Allah gecinden versin, bunlara bir şey olmadığı sürece üçüncü bir köpek buraya gelmeyecek. Onu söyleyeyim şimdiden. Videolara da devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam. Kuşları da uçurmaya başladık. Havalar artık geç saatte soğuk olsa da yine de iyi durumda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.